Ah be, ne halimiz vardı be. Biz kimse para vermiyor ki. Baksana oradan biri geçti zaten. Bir para verdiği yok ya. Tek eksikmeyen sayım Türk bayrağı. Türk bayrağı sapka. Neyse seyirden iyisi kalkayım da gezeyim. Zaten tam olarak param ne kadar? Tahmin edin. Bak şöyle. elli lira çok az. Arkası yüz lira falan var. elli liraya çok az bir şey alırım ya. elli liraya bence elli liralık bir iş bulurum. Ona gideyim çalışayım. Evet. Konulara basıyorlar bile. Şimdiden. Oh dostum. Para verir misin dostum? Sen? Peki. Ne bir iş bulabilirim ne bir iş. Dondurmacılık asla olmaz. Burada bir market var. Acaba kaç lira? Bir bakayım şuradan. Şuraya girip bakayım. Siz burada kalın, ben bakıp geliyorum. Lan size gidin dedim. Allah'ım yarabbim. Siz bakmayın. Siz arkanızı dönün. Tam okudum. Tam elli lira. Param tam yatıyor be. Şu kasaya koyayım. Herhalde kasiyer olacağım.
Bugünlük de bir sürü müşteri geldi. Sabah oluyor. Evimde yok da bugün yüz lira kazandım. Bakın. Çok iyi. Oo. Ne oluyor lan burada? Artık kendime yeni kıyafetler alabilirim. Yazda zaten geldi neredeyse. Deniz havaları geliyor, dondurma havaları geliyor. Oh be, ne güzel olur. Keşke Ömer de olsaydı be. Ama zengin oldu. Şehri terk etti tabii. Zengin şehirlere gitti. Fakir şehirleri terk etti. Evet. Hemen avatar editörümüzü açıyoruz. Ve hangi kıyafetlerimizi giyeceğimize karar veriyoruz. Nasıl bir kıyafet girelim? Zengin de olamaz, çok zengin. Ben ise gittiğim için bence şey giyeyim ya. Böyle bir kıyafet. Yani böyle derken benim üstümdekine bakmayın. Avatar editöre bakın. Ayıp oluyor ama ya. Mesela bunun gibi. Evet. Bu kıyafet kaç lira? Arkadan bakayım. Bu arada sizin arkadaşlar. Of. Bu da seksen beş lira. Kaç liram kalıyor? yirmi beş. Hmm, kasiyer yok. Bugünlük hastaymış herhalde. Öyle sırada da hayatı hayatta. Starbucks kafe. Oo. Oğlum herkes de hasta lan. Herkes de fakir çıktı. Hmm. Kağıda bakayım be. Ne kadar? Siz arkanızı döner misiniz? Fısır fısır fısır. Fısır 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 fısır. Tamam, baktım geliyor. Benim yeteceğim param. Şundan iki tane. Bundan iki tane. Bundan bir tane. Hepsinden iki tane yetiyor yani. Bunu alacağım. Alabilirsem.
Bir tanesini de almam. Ne güzelmiş. Lan. Fazla olanları hemen bırakalım. Sonra kızarlar, mızarlar. Hepsinden bir ısırık almam lazım ama. Neyse. Burayı yirmi dört liraya buraya da bıraktım. Param bitti. Bunu da yolda yerim. Bakkala gitmeliyim. Bakkalda müşteriler şu an beni bekliyordur. Tam bu kostüm de çok sık olduğu için zar zor yürüyorum be. Tövbe bismillah. Altta sık sıklık oldu da. Bu da çok dar ha. İnşallah geç kalmamasınlar. Bakayım kimse var mı? Çöp kutusuna çarpmasam da olmaz. Lan. Nas. Hemen markete gideyim. Param da bitti. Tanıtım da bitiyor. Son bir ısırık. Ah. Tanıtı da bitirdik. Gitsene lan. Su basılmıyor. Kasada çalışan patron, patrondan çalışan isterim. iki yüz ya da iki yüz elli arasında anlaşma yaptık. Ya yine mi siz ya? Onlar gelmiş. Birileri buraya gelmiş. Her gün gelip buraları açıyorlar bunların kapaklarını. Bak ya. Abi sen şunlara bak. Lan. O. Bu sefer de kollar mı dar lan? Orada tam oluyor. Elime bak. Elime, elime bak. Kapatsana. Kapatsana.
Lan. Patrona söylerim. Markette bir bozukluk var. Hey sen. Patron çağırıyor. Herhalde bugün tam olarak tatil günü. Evet, aradan yıllar geçti ve bir sürü para biriktirdim. Patron çağırıyor. Sakın lazım. Evet patron ya. Ne kadar vereceğim? Bugün de senin tatilin olduğu için tam olarak üç yüz lira vereceğim. Patron, iyi bir maaş. İyi de zam yapmışsın. O günlük günlük zaten. Aylık da vermiyorsun o işler gibi. Ben burada sürekli çalışacağım. Kaç, kaç günlük tatilim var? Onu sen söylememiştin ya. Ha, onu mu bilmiyor? Hani okullar tatil oldu ya üç ay. Evet. Sen de üç ay tatilsin. Zaten market üç ay kapanacak. Sonra açılacak. Tamam patron. Tövbe bismillah. üç ay tatil. Dükkan üç ay kapalı olacak. Çok şaşırdım. Bir sürü param var artık. Üç tane daire mı onu bilemiyorum. Yeni bir ev aldım. Size tabii göstermemiştim o zaman. Hemen göstereyim. Şimdi o kadar zenginim ki. Zenginim ama milyoner değilim, trilyoner de değilim. Zengin olduğum için burada Türk gücü sayesinde uçabilirim. T M M. Engel beni düşürdü. Uy. Havada açtım. Evimize ısınlanıyoruz. Bu arada kusura bakma. Yani emek veriyoruz. Kim istiyorsa artık videoyu. Neyse.
Bakın sakın bakmayın. Az önce bakanlarım da. Bakmayın. Azıcık göstereceğim diyecektim. Lan bu tabloyu kim astı buraya? Bekle lan. Hadi içinden mi getirdim? Artık yeni birisi de çalışıyorum. Paralarım bir sürü oldu. Tabii onları diğer zenginler gibi atmayacağım. Evime gireyim. Girmeyeyim. Lan. Hayalet var. Evime girdim. Televizyonunda seyredeyim. Winter. Mısır tarlama gideyim. Nasıl? Az önce bunlar mısır değil miydi? What? Error hata yerinde doğamıyor. Artık polis mesleğinde çalışıyorum. Yani kıyafetimizi değiştirebiliriz. Zaten hazır kıyafetler almıştım. Um, size gösteremeyeceğim için. Siz buradan bakın. Hangisi? Hangisi? Bilmiyorsunuz. Çünkü bu. Arabamı alayım, silahıma. Gideyim buradan doğruya. Lan eskiden böyle havalar atamıyordum. Son gaz sürat yapacağım burada. Hem de en hızlı polis arabasıyla. üç bin basıyor. What? Arabam konuştu.
Tut. İlk bir açacağım da. Evet, bir, iki, üç. Ben bir şey unuttum. Orada duvar vardı.